Teşekkür ederim. E, yurt dışından gittik, yurt dışından biraz daha devam edeyim o zaman. Soruyla devam edeyim. Esad sizce, Suriye lideri Esad, sizce Erdoğan'la görüşür mü diye bir soru sorayım size. Sizler bu sorunun cevabını lütfen vermeye çalışın. En az izliyorsunuz. Ben de biraz size süre tanıyayım. Bir kez daha soruyu tekrar edeyim. Suriye Devlet Başkanı Esad, Beşar Esad, Ee, Erdoğan'la Erdoğan'ın sıcak mesajlarına olumlu yanıtlar verip sizce görüşür mü? Ee, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Valla bunu aslında geçenlerde biliyorsunuz ben bir cevabını vermeye çalıştım. Bu çok değil. dört beş yıl önce de bunu e, hem Suriye Dışişleri hem de Suriye Başkanı Esad söylemişti. Yani ben Erdoğan'la masaya otur, e, masaya otururum ama şartlarım var demişti. Bazıları görüşür diyor. Kimileri e, Putin görüş derse görüşür diyor. E, Ruslar ne istiyorsa o olur diyenler var. Aynı. Esad'ın hamisi konumunda bir Rusya var çünkü. Tabii Esad şöyle demişti bundan bir, birkaç yıl önce. Benim dedi şartlarım belli. Bir, Türkiye bizden özür dileyecek. Türkiye bizden özür dileyecek. İkincisi, Türkiye oradaki e, kuvvetlerini çekecek. Onları illegal kuvvetler olarak e, görüyor ve toprak bütünlüğümü zedeliyorsun sen benim diyor. İşgal ediyorsun benim topraklarımı. Bir nevi de doğru. Ama bizim için de bir güvenlik sorunu teşkil ediyor orası. Yani bizim gördüğümüz kadarıyla bir bataklığın içerisine girmişiz. Ve bunu tek başımıza yaptık. Uluslararası güçleri de almadık yanımıza. Alsak belki çok daha iyi olabilirdi. Ve e, Türkiye'nin o bölgelerden, yani Suriye'nin kuzeyinden çıkmasını istiyor. Bir de Türkiye'nin terör örgütlerine destek vermemesini istiyor. Özgür Suriye Ordusu onlar için bir terör örgütü. Ee, şimdi böyle bir ortam içerisinde Erdoğan son üç haftadır Suriye'ye sıcak mesajlar veriyor. Çünkü sürdürülebilir bir politikamız yok. Yani ne Suriye politikamız sürdürülebilir, ne işte e, Kuzey Suriye'de oluşturduğumuz o tampon bölge sağlıklı işliyor, e, ne onlar tam olarak idare edilebiliyor. Onun da bir e, sürdürülebilir olmadığı anlaşıldı. Yani tek başına bir şey yapamıyorsun orada. Sınırı kontrol edemiyorsun. Sınırı bir yere kadar kontrol ediyorsun. Ondan sonra Rusya geliyor. Ondan sonra bir tarafında Rusya var, bir tarafında Amerika Birleşik Devletleri var, P Y D var. Yani bölük pörçük bir sınırdan bahsediyoruz. Koruyabildiğin kadarıyla koruyabiliyorsun. O kadar. Şimdi böyle bir durumda Erdoğan ve ekibi de, öngörüsüzler e, ekibi diyorum ben bunlara. Tabii ki bunun sürdürülebilir olmadığını da gördüler. Ve e, içeriden gelen şöyle bir sıkıntı var. E, sığınmacılar sıkıntısı. Milletin burasına kadar gelmiş. Sokakta neredeyse birbirini boğazlayacak insanlar. O durumdayız. Şimdi böyle bir durumda Erdoğan sıcak mesajlar gönderdi. İşte Dışişleri Bakanı benim şey yapıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. İşte biz Esad'la da zamanında iyiydik. İşte birlikte tatile giderdik, onu yapardık, bunu yapardık, şöyle yapardık, böyle yapardık filan gibilerinden.
Ee, şimdi e, böyle bir e, olay içerisinde, böyle bir olay içerisinde, böyle bir olay içerisinde e, Erdoğan tabii Esad'dan cevap bekliyor. Bu cevap nedir diyecek olursanız geldi. Bu cevap geldi. Maalesef Erdoğan'ın istediği gibi bir cevap değil. Esad'ın şartları var çünkü. Ee, ve Esad'ın şartlarından bir yabancı güçlerin ülkeden çıkması. Türkiye'yi kastediyor. Yani orada Rusya da var yabancı güç olarak <laughs> ama Rusya çıkar mı diye bir soru sorayım. Ahmet sana sorayım. Rusya Suriye'den çıkar mı? Çıkmaz tabii ki çünkü Esad'ı koruyor. Suriye, e, Rusya Esad, e, Suriye'den çıktığı anda e, e, tabii. Tabii tabii. Şimdi e, böyle bir durumda bırakması mümkün değil e, Rusya'nın. Bir kere uzun yıllar sonra sıcak denizlere indi, Akdeniz'e indi. Orada bir limanı var. Neresi? İşte Suriye var. O liman e, işte e, bir süre sonra Akkuyu'da da öyle bir limanı olacak onun. Akkuyu'da onun kontrolü altında neredeyse bizim nükleer santralin olduğu yer. Yani biz e, tabii ki Suriye'den bahsedelim. Lazkiye limanını rahat rahat kullanıyor. Sıcak denizlere indi, Orta Doğu'ya indi. Orta Doğu'da artık söz sahibi. Yani bir taraftan da tabii ki Esad'ı koruyor. E, Esad bırakır mı? Bırakmaz. E, Putin onu desteklemediği anda e, zaten korumasız kalacak. Bir anda o, o ülkesi işgal bile edilebilir. Kim tarafından? İşte komşusu belki de e, İsrail tarafından. E, onu çıkarması mümkün değil. Ama Türkiye'nin çıkmasını istiyor ve Türkiye'deki Türk Silahlı Kuvvetleri de o bölgede şey olarak görüyor. Ne denir ona? İllegal bir kuvvet olarak görüyor. Evet, haksız da değil. Sen oraya gitmişsin, tampon bölge koymuşsun. Şimdi Türk askeri orada çıkacaksın diyor arkadaş. Sen kendi ülkende ister misin? Soruyorum. Türkiye'de böyle bir işte İran'ın veya ne bileyim Suriye'nin bir tampon bölge kurmasını ister misin? Ha, aynı koşullar olsun diye. Güvenlik koşullarını bahane ediyorlar vesaire. İstemezsin tabii ki. Yani misak-ı milliye halel getiriyorsun dersin. İstemem ben böyle bir şey dersin. Egemenliğimin üstünde bir gölgesin sen dersin. Gidiyor, gideceksin bu ülkeden diyor. Şartlardan bir tanesi bu. İkinci şart da terörist örgütlerle mücadele. Terörist örgütlerle mücadele Özgür Suriye ordusunu kastediyor. Yani bunların ikisi de e, şu an için Erdoğan tarafından kabul edilebilecek şeyler değil. Sorunun özü hakkında konuşalım diyor Esad. Özü hakkında konuşalım diyor. Yani sorunun özü bu işte. İki madde. Yani özünü kaldırmış anladığım <laughs> kadarıyla. O kadar da değil artık diyor belki e, Suriye Dışişleri Bakanlığı. Yani buradan benim anladığım Ankara'nın teröre destek verdiğini ima ediyor. Ankara, Türkiye'nin bir terör devleti olduğunu iddia ediyor kendisi. E, ve Özgür Suriye ordusunu da destekleyerek teröre destek verdiğini kendince iddia ediyor. Evet, Türkiye bunu reddeder mi?
Derse aslını reddetmiş olacak bu sefer. Yani on iki yıldır, iki bin on iki senesinden beri on iki yıldır aşağı yukarı izlemiş olduğu politikaları reddedecek. Yani Türk güçleri Suriye'den çekilir mi? O da şu anda çok çekilmez gibi görünüyor. Peki eğer Esad'ın görüşleri veya istekleri kabul edilirse, şartları kabul edilirse ne olur? Al sana işte üstü bıyık, altı sakal. Bu sefer de o oradaki özgür Suriyeliler ayaklanır, bilmem neciler ayaklanır, şunlar ayaklanır, bunlar ayaklanır. Bir anda kaos. Sınırda kaostan bahsediyoruz. İçeride artık kevgir gibi olduğu için sınırlar. O sınırların da acaba o sınırlardan kimler geçti, kimler girdi, kimler girmedi, kimlik kontrolleri yapıldı mı, G B T'ler yapıldı mı, yapılmadı mı, onlar izleniyor mu, izlenmiyor mu? Öyle de bir sistem. Yani bir kontrol ve denetim sistemimiz de yok. Ülkenin içerisinde hainlerin, teröristlerin, onların bunların kimlerin olduğunu da bilmiyoruz. Yani bir anda bir yerleri düğmeye basılıverir ve o düğme basıldıktan sonra da içeride de kaos yaşanır. Yani bölgede bir de istihbarat örgütleri de var. İşte ne bileyim Suriye'nin var, Rusya'nın var, Amerika'nın var, İngiltere'nin var, <laughs> İsrail'in var. Yani sorun üstüne sorun ve başarısız bir Suriye politikasının sonuçlarını yaşadık, yaşıyoruz, yaşayacağız da. Türkiye'nin vereceği adımlarla. Şöyle de bir sözü var ama yani gerçekten Esad'ın kurmayları akıllı. Şöyle diyor. Ha biz görüşmeyelim diyor. Yani biz bunlar kabul edilmezse evet bunlar görüşmeyeceğiz. Ama ben illa anladığım kadarıyla cümlelerinden Erdoğan'la görüşmek zorunda değilim. Biz bölge ülkeleriyiz ve bölge ülkelerinde ülkelerimizde anladığım kadarıyla e, huzur önemli. Diğer kanallardan görüşülebilir. Yani istihbarat örgütleri veya ne bileyim e, askeri personeller e, bunlar görüşebilir diyor. İlla bizim görüşmemize gerek yok diyor. Yani bir şekilde bir şekilde e, bir politika üretmeye çalışıyor. Erdoğan'ın üretmeye çalıştığı politikaya karşı şartları da öne sürerek. Ee, Yunanistan bile yakında bizi almayacak, göçmen gelir diye demiş. Fatih Bey, sizce on beş Temmuz ile ilgili Amerika'da, Amerika'da kutlandığını ve bazı şehir belediyeleri oy potansiyeli yükselsin diye dört şehirde bildiri yayınlandı. Yalnız Türkiye'de bu olay yanlış söylendi. Benim haberim yok. Yani e, iyi mi kötü mü anlamadım yazdığınızdan bir şey. Hiçbir şey e, yapmayacak diyor Meral Aslan da. Şimdi on beş Temmuz demiş ya, dün akşam saat böyle kaçtı? on bir filandı herhalde. Hoparlör çalıştı. Allah Allah dedim, bu ezan da değil, yatsı da geçti. Nedir ya bu dedim. Ondan sonra yani sela da verilmez bu saatte. Ama sela okundu. Ha, ondan sonra aklıma geldi. Ha, on beş Temmuz herhalde on beş Temmuz'un selası diye ben öyle e, düşündüm. Herhalde e, kimileri de yazdı. E, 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 çift sıfır on üç müydü o zaman? Tamam, çift sıfır on üçte kimileri yine bir şey mi oluyor diye böyle heyecanlanmış heyecanlanmış.